Ekiplerimiz sahada diye söylemiştik. Bir diğer ekibimiz ise alevlerin yükseldiği diğer ana nokta, hatta daha çok zarar verdiği diğer nokta diyebilirim, Antalya'da. Manavgat ilçesi ve Gündoğmuş ilçesi alevler karşısında en büyük hasarı gören ilçelerimiz oldu. Gerek yerleşim yerleri açısından gerekse Yeşil Vatan'da yaşadığımız kayıp açısından orada rakamlar daha vahim bir tabloyu ortaya koyuyor. Merve Görgün oradaydı. Son durumu, yangından sonra vatandaşın geldiği hali, yaşadığı çaresizliği size aktaracak.
Babam burada yaşıyordu. Mehmet İnan evi yandı. Ya zararımız, evimiz gitti, tarihimiz yandı. Benim çocukluğum, doğduğum ev yandı. Bizim burada 850 yıllık mezarlığımız var. Onlar yandı. Yani her şeyimiz yandı. Ev yapılır eyvallah ama içindeki yaşadığımız hayallerimiz, yaşadığımız şeyler, anılarımız yandı. Allah kimseye böyle bir acı yaşatmasın. Bakıyorsunuz yanıyor, hiçbir şey yapamıyorsun.
Ateşin yanışını gördük. Alevlerin, köyüm için bir şey yapamam ama. Çaresizlik.
Çaresiz kalmak çok kötü bir şey. Çaresiz kalmak çok kötü bir şey. Ciğerimiz yandı.
Türkiye'nin en büyük yangın felaketini yaşadılar. Evlerini, ormanlarını, hayvanlarını, anılarını ve geleceklerini kaybettiler.
Burası yandı işte. Elimizden hiçbir şey gelmedi. Göz göre göre baka baka yandı. Ben burada doğdum. Babam 92 yaşında. Yalı diye bir yeri var 10 kilometre. Oradan omuzlarını da getirerek bu evi yapmış. Bütün ağaçlarını. Biz babama söyleyemedik hala evin yandığını. Köyde bazı yerlerin yandığını biliyor ama kendi evinin yandığını bilmiyor.
Burası Manavgat'a 45 kilometre uzaklıktaki Gündoğmuş ilçesine bağlı Senir Mahallesi. Yangında en çok etkilenen köylerden biri. Orman içinde başlayan alevler rüzgarın etkisiyle köye sıçradı, dört bir yandan sardı. 44 ev yandı.
Burası artık Osmanlı'dan kalma bir köy. 958 yıllık bir tarih var. Tarihimiz yandı. Tam yangın bu tepeye gelince köyü boşalttık. Boşaltmak zorunda kaldık. Köyü ben bırakmadım en son. Jandarma iki asker geldi. Seninle beraber biz de yanacağız dedi. Ben askerle yanmasın diye en son ben bıraktım.
Köylü ne kadar evini bırakmak istemese de canı tehlikedeydi, tahliye edildiler. Canlarını kurtardılar ama malları büyük zarar gördü. En büyük geçim kaynağı olan tarım arazilerini, bağlarını, bahçelerini kaybettiler.
En büyük zayiat benim kardeşimin evi yandı. Yeni yaptırmıştı. İçine hiç girmedi. Daha 3 sene kredisi var. Bu çocuk Bunu ödeyecek ki. O krediyi mecburen ödeyecek. Gerçekten devletimiz bize yeterli gelmedi. İki uçak daha su dökselerdi o yangını önledilerdi. Helikopterler yetmedi.
Bak bu yanan yer komple benim. Bak bu zeytinler de bizim. Buradan benim kaynım evime atlamış gari yangın. Zeytinler benim.
Bu taraf olduğu gibi sizin zeytin bahçenizde.
Ha bahçem de benim.
Okul da yandı.
Yandı yandı, okula yandı.
Burada kaç tane ev vardı? Onların hepsi yanmış.
Oo, daha çok gel bu yana doğru gelelim, geri gösteririm ben size. Bak böyle okulun buralar. Hep yandı. Hasta oldum dumandan.
Dumandan mı etkilendiniz?
Dumandan etkilendim.
Hastanede miydiniz?
Vardık hastaneye döndük.
Orada da bir eve sıçramış.
Oh. 18 yaşından beri birlikteydim burayı ben. Yanmadı işte. 200'ü geçti ben masrafım masraf. Şu bahçeyi yaptırdım o da. Kül oldu gitti. Ceviz ağaçlarımı görsen sen benim. O su cevizi hep yandı vardı gitti.
Yangın köydeki elektrik hatlarına da büyük zarar verdi. Şu anda köye elektrik verilemiyor. Jeneratörle geçici olarak elektrik sağlanıyor. Bir yandan da yenileme çalışmaları devam ediyor. Şu anda yeni hattın çekilebilmesi için elektrik direkleri dikiliyor.
Köyde zarar büyük. Bölge halkı şimdi yaralarını sarmaya çalışıyor.
Bağımız, bahçemiz, bir şeyimiz kalmadı çocuğum.